Ve haftanın finali, ilk tadım ve puanlama yine benimle başlıyor. Yanmış, içi böyle hamur gibi. Bunda cevizleri diri diri kalmış. Ama bunun tadı daha güzel. Üçüncü tabak. Bu tabakla bu tabak birbirine benziyor. Birinci ve dördüncü tabak birbirine çok benziyor. Yanık ve cevizleri, içleri hamur kalmış. Cevizleri çok fazla işte görüyorsunuz, ezilmemiş. 2 ile 3 daha iyi. O zaman hemen puanımı veriyorum.
Size öyle bir tatlı yaptım ki bugün, şerbeti öyle yerindeki kesin bana 5 puan vereceksiniz.
Birinci tabak 1 puan. İkinci tabak 4 puan. Üçüncü tabak 5 puan. Dördüncü tabak 2 puan. Şimdi dördüncü tabak benden 2 puan aldı. Bakalım 2 puanı hangi gelinimiz aldı? Sibel. Şimdi ikinci tabak benden 4 puan aldı. Bakalım 4 puan hangi gelinimize gitti? Aysun. Üçüncü tabak 5 puan aldı. Bakalım 5 puan hangi gelinimize gitti?
Seda Hanım, vallahi yaptım bir şeyler oldu bence. Lütfen bana bugün iyi puan verin.
Zeynep. Maalesef 1 puan da Gizem'e gitti.